Jessica Lahey'in mutlu çocuklar yetiştirmek isteyen anne ve babalara rehber niteliğindeki Hata Yapmama İzin Ver adlı kitabı Mayıs iki bin on yedide yayımlanmış. Çocuk parkında sürekli evladının peşinde koşturan, çocuğunun evde unuttuğu ödevini hemen okula yetiştiren yahut üniversite tercihlerinde canından aziz bildiği yavrusunu yönlendiren anne babalar, elbette bunları onların iyiliğini düşünerek yaparlar. Ancak çocuklarının güvenli ortamlarda hata yapmalarına müsaade etmedikleri için onların gerçek hayatın zorluklarına hazırlanmalarını da engellemiş olurlar. Hata yapmaktan korkarak büyümüş bir kişinin doğru yapacağından emin olmadığı şeyleri yapmasını, yeni şeyler denemesini ve risk almasını bekleyemeyiz. Bu kitap, çocuklarınızın başarılı ve daha önemlisi mutlu olmaları için neler yapıp neler yapmamanız gerektiği konusunda size rehberlik edecek.